Herkese merhabalar. Bugün sizlerle minik şefimizle beraber Alman pastası yapıyoruz. Malzeme listesini yine yorumlar kısmında bulabilirsiniz. İlk başta e, pastacı kreması yapıyoruz. Bu pastacı kremasının orijinal pastacı kremasından farkı e, tek tencerede bütün malzemeyi birleştiriyoruz ve ocakta pişiriyoruz. Orijinalinde biliyorsunuz sütü önce ısıtıp diğer malzemeyle birlikte temperleyip sonra birleştiriyorduk. Ama bu kolaylık sağlıyor bize, tek tencerede ama mutlaka düşük ısıda yapmamız gereken bir pastacı kreması olacak. Minik şefimiz de bayağı meraklı gördüğünüz gibi. Pastacı kremasından sonra sırada kekimiz var. Öncelikle yumurta ve şekeri beyazlayana kadar çırpıyoruz. Minik şefim de bir kontrol etsin bakalım tüm malzemeyi koydum mu? Bakalım iyi karışıyor mu? Öncesinde elediğim kuru malzemelerimi de ekliyorum. Minik şef önlüğünden sıkıldı. Kuru malzemelerden sonra süt ve sıvı yağ karışımını da ilave edip karıştırıp varsa elinizde kelepçeli yirmi santimlik bir kalıpta çok güzel pişirebilirsiniz. Ben de kelepçeli kalıbım o boyutlarda olmadığı için normal yirmi santimlik bir kap kullandım. Ve bu arkadaşı önceden ısıtılmış fırına yolluyoruz. Çalışmanın ikinci kısmında minik şefimizi uykuya uğurladık. Ben tek başıma devam ediyorum. Keki fırına verdikten sonra soğumuş olan kremamı tekrar çırpma kabına alıyorum. İçerisine soğutulmuş kremayı ve pudra şekerini ekliyorum.
Dilerseniz sıkma poşeti kullanabilirsiniz ama yoksa da bir, e, önemi yok. Bu şekilde daha şık görünebileceği için ben bunu kullanmayı tercih ettim. Ve geldik birleştirmeye. Pandispanyamızı ortadan ikiye düzgünce kesiyoruz tırtıklı bıçağımızla. Şu dokunun güzelliğine bakar mısınız? Varsa elinizde kayısı marmelatı kullanalım. Ee, yoksa herhangi bir marmelat, reçel, süt veya şerbet de kullanabilirsiniz. Ama hani orijinalinde kayısı marmeladı var ve inanılmaz lezzet veriyor. Ee, kayısı marmeladını tabanına yayıyoruz. Üzerine hazırladığımız kremayı sıkıyoruz. Kekimizin üst kısmına da marmelat sürüp kremanın üstüne kapatıyoruz. Ve en son pudra şekeriyle kaplayıp doğru buzdolabına gönderiyoruz. Minik şefle başlayıp tek başıma bitirdiğim Alman pastası hepimize afiyet olsun.